Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine bayağı bir istendiği için bir takipçimin daha hesabına girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hesabındayım. Ve arkadaşlar bana güvendiği için teşekkür ederim. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. İlk olarak kıyafetlerini inceleyelim. Şu beyaz avatarı var mı? Varmış. Tamam. Hem inceleyelim hem de ben avatar yapayım. Gördüğünüz gibi böyle yüzleri var ve sanırım benim favorim bu oldu. Ben bu yüzü çok seviyorum nedense. Garip ama bana güzel geliyor. Ve yanında yoldaş olarak da şunu yok. Bu daha mı iyi sanki? Veya bunu da takabilirim. Ben bunu takayım arkadaşlar. <coughs> Yürüyüşlerden bu kalsın. Ve saç olarak saçları da bu şekilde. Aa, bu saçı güzelmiş. Bu saçıyla aynı. Aslında çok bir fark yok aralarında. Neyse, hangi saçını seçsem, gördüğünüz gibi saçları da bu şekilde. Ben bu saçını seçeceğim. Bu saçı güzel geldi bana. Veya bunu da seçebilirim, bilmiyorum. Neyse, ben bunu seçeceğim. Kıyafet olarak bakalım ne seçsem. Bunu seçebilirim. Veya bunu da seçebilirim. Başka güzel kıyafetleri varmış arkadaşlar, baksanıza. Bayağı iyi. Bu da bende yok bu arada. Bunu da takabilirim aslında. Bu da güzel duruyor. Oha! Bunlar eski değil mi ya? Bunlar eski şeyler diye biliyorum ben. Bu da eski değil miydi sanki? 2024'te gelmemişti sanki yılbaşında. Öyle hatırlıyorum. Aa, bu da mı bebek eşyasıydı? Neyse, ben bunu giyeceğim sanırım. Veya bunu giyeyim. Evet, bu daha güzel. Altları da böyle arkadaşlar. Altına ne giyebilirim? Altına bakıyorum. Bu güzel duruyor aslında ama bu da güzel. Bunu da giyebilirim. Bakıyorum. Bence bu olsun ya. Bu güzel duruyor. Başka yani uyuyan bir şey görmedim. Aslında yüzünü de değiştirebilirim. Bu kıyafetini alayım. Ay işte altını böyle yapayım. Üstünü de böyle mi yapsam? Bence bu üstü böyle olsun. Altına da Böyle hangisini giysem, uyumlu bir şey bulmaya çalışıyorum. Bence bakıyorum ya, bulamadım. Güzel bir şey. Altına ne uyar ki bunun? Böyle hangi şapkayı taksam? Şapka takmayabilirim aslında, bilmiyorum taksam mı? Aa, bu güzelmiş aslında, tatlı duruyor. Bunu takayım, bu güzel durdu. Kulaklık olarak hangisini takayım? Bu da güzelmiş aslında, uyuyor bence. Ya da üstünü mü değiştirsem bilemedim. Bu da bu şekilde. Şunu takayım bence. Bir de şu kıyafetlerine de bir bakmak istiyorum, takımlarına. Bu şekilde de takımları var arkadaşlar. Bu takımmış bu arada, bebek eşyası. Bayağı bir takımı varmış. Bende olmayan takımları da var. Oha, benden çok zırhı var arkadaşlar. Bayağı zengin bir hesap. Acaba petleri nasıl? Avatarı, eşyaları böyleyse petlerini düşünemiyorum. Üzerine ben değiştireceğim sanırım. Hangisini giysem? Bunu giyeceğim ben arkadaşlar. Bu bence güzel oldu. Eldiven olarak da eldiven alsam mı bilmiyorum. Aa, bu güzel oldu aslında. Bakalım başka. Eldiven olarak da bunu alacağım. Ayakkabılara geldik. Oo, altın ayakkabısı var. Güzelmiş. Beğendim. Ayakkabı olarak da hangisini giysem? Aa, Marinette'in ayakkabısı da var. Bende de çantası vardı. Ayakkabısı da bayağı çok varmış. Oha. Ve bayağı güzel ayakkabıları var arkadaşlar. Bayıldım yani tek kelimeyle. Ben bunu seçeceğim sanırım. Bu güzel durdu. Tam gözükmüyor ama. Gözlüğe geçtik şimdi. Gözlük olarak da nasıl bir gözlük seçsem? Bu gözlük güzel ama gözlük seçsem mi bilmiyorum. Gözlükler bence çok uymadı. Evet, ben gözlük seçmeyeceğim. Buraya geldik. Buradan da bir şey seçmeyeceğim. Arkasına çanta olarak da nasıl bir şey seçebilirim? Bakıyorum. Aa, bu güzel. Bunu beğendim. Böyle bir pelerin takabilirim aslında. Pelerin güzel duruyor. Böyle bir şey var. Bence bu güzel duruyor. Ama ben bunu takacağım. Bu da çok güzel duruyor. Kıyafeti kaydedebilir miyim? Aa, ama şimdi değerli kıyafeti vardır şimdi, ben bilemem. Arkadaşlar. Bir de şurada böyle saç var ama. He, o da Fashion Star'dan yapmış. Neyse. Şimdi arabalarına bakalım. Oha, bayağı bir arabası var. Arabaları bu şekilde arkadaşlar. Uçağı var, böyle kaykayı var. Sonra helikopteri var. Sonra başka bakalım, bu hesap bence benden zengin. Petlerine de bakacağım. Böyle bir bisikleti var. Sonra bu bisikletten var. Bu motordan var. Bu bende de vardı. Sonra bundan var. Bunda da keşke hızlanma şeyi olsaydı ama maalesef yok. Böyle bir bisikleti var. Kaykayı var. Sonra bar tavşanına gelen bisikletten var. Ve bayağı bir eşya şey var, arabası var. Sonra böyle alışveriş sepeti var. Bu bende yok bu arada, almayı düşünüyorum. Böyle bisiklet var, bu bende de vardı. Motoru var bu şekilde. Sonra böyle yine skuturu var. Skuter gibi bir şey bu da zaten. Sonra böyle bir kaykayı var. Sesim değişti sanki. Bu kuzenimde de vardı, böyle bir kaykayı var. Bence bayağı iyi. En iyi kaykay o bence. Sonra böyle ikili bisiklet var. Bundan var. Sonra bu var. Bu da güzel. Sonra böyle bir bal kabağı var. Bundan keşke bende de olsaydı. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Sonra bu zaten herkeste var. İşte bu bisikletinden var. Böyle arabası var.
Sonra yılbaşında verilen arabadan var. Keşke ben de bunu alsaydım ya. Ben eskiden çok değerli şeyleri almamışım. Böyle bisiklet var. Sonra motoru var ve son olarak da engelli sandalyesi var. Evet, şimdi eşyalarına geçelim. Eşyalarını gördünüz mü arkadaşlar ne kadar çok olduğunu? Ben şimdi vakit bayağı çok olur arkadaşlar. Ben size böyle göstereyim. Eşyaları da bu şekilde, merak ettiğim bunlar var. Bu şekilde sonra. Yani güzel olanlarını gösteriyorum. Oo, bu bayağı iyi. Bayıldım, bayağı havalı. Sonra böyle kızıl panda ayıcığı var. Bu da bende yok. Sonra ay. Böyle kılıcı var. Bu da çok iyi ya. Neden ben bunları hiç almadım bilmiyorum. Oha! Arkadaşlar, bunu gördünüz mü? Bu koala şeyi değil mi? Bir dakika, onun eşyası var mı acaba? Hemen bakmak istiyorum. Fark etmemiş olabilir miyim? Eşyası yok ama. Evet, maalesef yokmuş. Alsaydı var ya bayağı değerli olurdu. Böyle gördüğünüz gibi bu paketin ismi neydi? Unuttum. Peter Toys'tu sanırım arkadaşlar. Sonra bayağı değerli eşyaları varmış. Yani tek kelimeyle mükemmel, bayıldım. Keşke bundan bende de olsaydı ve şunu da çok isterdim. Bence sen çok iyi bir YouTuber olabilirsin. Çünkü gerçekten çok değerli kıyafetlerim var arkadaşlar. Çok değerli kıyafetleri var. Sonra başka bakıyorum. Böyle bayağı değerli yani hepsini gösteremeyeceğim. Çünkü bayağı şey olacak arkadaşlar. Süremiz az olacak. Dansları da bayağı iyi. Neredeyse bütün güzel danslardan var arkadaşlar. Ben böyle göstereyim. Böyle aşırı iyi dansları yani bayıldım. Ben bu gösterdiğim danslara bayılıyorum. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Buna bayılıyorum. Keşke alsaydım dediğim danslar yani. Sonra buna bayılıyorum. Sonra buna bayılıyorum. Bunu da keşke alsaydım. Sonra buna da bayılıyorum. Keşke alsaydım bunları. Hareketleri de bu şekilde. Aa, bu yılbaşında gelmişti. Ve elmasla satılıyordu. Bir de paralı şey de vardı. Aa, bu da varmış. Sonra hareketlerinden böyle hareketleri var arkadaşlar. Bunlara da bayıldım yani. Öyle diyebilirim. Şimdi petlerine geçelim. <clears throat> Petleri arkadaşlar 175 tane peti var. Ve petleri de bu şekilde. Bakıyoruz. Neden böyle biraz zor yükleniyor? Yavaş kaydırmak zorunda oluyorum. Oha! Ejderha bir lipi var. Parlak şeyi var. Dalmaçyalısı var. Dolpisi var arkadaşlar. Sonra başka.
Sıra dışına geldik. Onun dışında neyi var? Güzel olarak. Arısı var. Parlak arısı var. Ondan sonra <laughs> of konuşamadım. Kapı Power'ı var. İsmi nasılsa unuttum. Sonra Harry'si var arkadaşlar. Bayağı güzel petleri var. Petlerine bayıldım yani. Tek kelimeyle mükemmel. Parlak mavi kirpisi var. Şimşek Pegasus'u var. Huysuz ayıcığı var arkadaşlar. Bu şekilde petleri. Ve benim aralarında en bayıldığım huysuz ayıcık oldu arkadaşlar. Huysuz ayıcık bende yok ve bence çok tatlı. Yani bence çok güzel. Başka onun dışında pet yumurtalarına bakalım. Bir tane pet yumurtası var. Başka neyine bakabiliriz? Balıklarına bakalım. Balıkları da bu şekilde arkadaşlar. Yonis'ine bakalım, bir göz atalım. Yonis'i de bu şekilde. 147 takipçisi var. Ben de takip edeceğim. Sonra başka neyine bakmadım. Hediye de vereceğim bu arada videoyu bitirdikten sonra. Onun dışında evlerine bakmadım. Evlerine de bakacağım. Evleri de bu şekilde. Ve bence bu ev aşırı iyi. Bu evine bir bakmak istiyorum ben. Oha! Evini bayağı iyi düzenlemiş arkadaşlar. Böyle bir karakter de yapmış yanında. Evi bayağı iyi ya.